Merhabalar, yeni bir uzman videosuyla karşınızdayız. Elif Hanım süpervizyona geldikçe onu hemen oturtup sorularımızı soruyoruz. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Rica ederim.
Bugünkü konumuz ince ve kaba motor becerileri üzerine olacak. Evet Elif Hanımcığım, kaba ve ince motor becerileri nedir?
Hı hı, hı hı.
Ve aralarındaki farklar nelerdir?
Motor beceriler büyük kas ve küçük kas olarak ikiye ayrılıyor aslında. Büyük motor beceri, yani büyük kas becerileri dediğimiz şey baş, boyun, kol, yani gövde, bacak gibi büyük kasların yer aldığı ve büyük motor hareketlerin yapıldığı becerileri kapsıyor.
Hı hı.
Küçük kasta elin, el olmak üzere başta el, parmak, kol, vücudun küçük kaslarıyla yapılabilecek beceriler. Büyük motor beceriler böyle hoplama, zıplama, koşma, yürüme gibi büyük yer değiştirmeli hareketleri içeriyor.
Hı hı. Hı hı.
Küçük kas becerileri ise daha çok hani el ve parmaklarla yapılan, kolun kullanıldığı beceriler, bunları söyleyebilirim. İkisi de birbirini tamamlayan beceriler aslında.
Hı hı.
Yani farkları tamamen kas grubundan kaynaklı olarak hizmet ettikleri alanlar farklı.
Hı hı.
Büyük kas becerileri gelişmeden küçük kas becerileri gelişmez.
Peki hangi yaş grubunda hangisi gelişir?
Yani doğumdan itibaren gelişmeye başlıyor aslında, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani kas becerileri, motor beceriler daha doğrusu doğumdan itibaren gelişmeye başlar. 0-3 aylık bir çocuğun, yani 3 ayın sonlarına doğru ilk ana hedef nedir bir bebek doğduğunda? Boynunu tutabilmesi, yani kafasını tutabilmesi.
Hı hı.
Çünkü bebek doğduğunda daha boyun kasları gelişmediği için kafasını tutamaz ve orada bir desteğe ihtiyaç duyar.
Evet.
Gelişim, motor gelişim yukarıdan aşağıya doğru devam eder. Yani ilk böyle başlar. O sebeple ilk ana hedef başını tutabilmesidir.
Hı hı.
Başını tuttuktan sonra omuzlar, omuz, sırt, kol, parmak ve en uç nokta olan ayak parmakları.
Hı.
Yani ki zaten bir canlının, yani insan canlısının, insan <laughs> yavrusunun diyeyim, ayağa kalkabilmesi yaklaşık bir yılı buluyor bu sebeple.
Hı hı. Evet.
Bu tamamen işte motor gelişimle alakalı bir şey. Doğal bir gelişim.
Hı hı.
Dolayısıyla da ilk önce kaba motor, yani çocuk boynunu tutacak, kafasını tutacak, boyun kasları gelişecek, sırt kasları gelişecek, kol oturmaya başlayacak.
Hı hı.
Sırt kasları gelişince oturduktan sonra işte hani sırayla o emekleme, yürüme, ondan sonra daha çok böyle bir yaşından sonra ince motor daha ön planda oluyor diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bir 3 aylık bir bebeğin mesela bir nesneyi kavramasını bekliyoruz.
Kaba ve ince motor becerilerini geliştirmek neye hizmet ediyor? Yani aslında gelişimin pek çok aşaması var. Bu gelişimsel aşamalar içerisinde nerede yer alıyor ve nelere aslında hizmet ediyor? Birazcık onlara da girebilir miyiz?
Hayatta kalmaya aslında, yani öncelikli olarak dediğim gibi, yani başını tutamayan bir bebek ne yapabilir ki? Ondan bizim ne gibi bir beklentimiz olabilir?
Evet.
İlk aylarda olan o ilk 1-2 ay çocuğun refleksel kavrama becerisi vardır. Yani avucun içerisine hani parmağını otomatik kapatır ya da çocuk neyi yakalarsa bebek kavrar onu sımsıkı yani.
Hı hı.
Onun ama 3 ayın sonunda artık kaybolup daha kontrollü kas becerisine dönüşmesini bekliyoruz ilerleyen 3.
Hı hı.
ay itibariyle. Dolayısıyla çocuğun aslında motor gelişimi onun diğer gelişim alanları için ön koşul gibi bir şey. Yani motor gelişimi çok geride olan bir çocuk bilişsel olarak çok ileride olamaz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neden? İlk önce hareket edecek.
Hı hı.
Hareket edecek, etrafını keşfedecek, dokunacak, tanıyacak, kavrayabilecek, manipüle edebilecek oyuncakları, ince motor becerisi, zıplayacak, hoplayacak. Yani bunlar bir anlamda kendine güven becerisini de geliştiren bir şey. Kendine güveni gelecek, öğrenmeye karşı motive olacak.
Hı hı.
Yani bu aslında ilk düğüm gibi bir şey bence. Yani kaba motor, ince motor becerileri hayatta kalmasını sağlayıp çocuğun daha sonraki öğrenme yaşantısı için bir başlangıç, bir başlama noktası oluşturuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla çocukta, çocuk diyorum, çocuklarla çalıştığımız için ağzımız alışmış, bebek aslında. Kaba motor ya da ince motorlu bir gelişiminde bir gerilik ilk aylarda çok önemsenmesi gereken bir şey. İlk bir yıl içerisinde. Mesela işte 12 ile 15 ay arasında hani bebeğin yürümesi beklenir. Bir 15 aydan sonra yürüme gecikmesi diyebiliyor doktorlar ama bir 18'e kadar herhalde zaman veriyorlar diye hatırlıyorum. Yani onlar bile aslında başka şeyler için de bir işaret.
Hı hı.
Yani biz gelişimsel geriliği olan bir çocukla karşılaştığımızda ilk anamnezi alırken hani bir ne diyoruz, kaç yaşında yürüdü? Bizim için önemli.
Hı.
Çocuk eğer zaten motor becerilerini geç yerine getirdiyse bilişsel olarak öğrenme becerilerinde de gerilik olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu birbiriyle çok bağlantılı şeyler. O yüzden hayati bir beceri olarak nitelendirebiliriz. Yani hem kaba motor hem ince motor becerileri.
Peki o zaman bizim hani daha çok alanımıza gelelim. Bu becerileri geliştirmek için hangi oyunları, hangi aktiviteleri öneriyorsunuz? Biraz örnekler verebilir misiniz?
Evet. Ya aktif olmak aslında bebeklikten itibaren aktif hale getirmek. Yani şimdilerde çok kırıldı açıkçası ama böyle hani yeni doğan bir bebek sanki hiçbir şeyden anlamayan, orada yatan, sadece altının temizliğinin yapılması gereken, işte karnının beslenmesi gereken ama başka hiçbir ihtiyacı olmayacakmış gibi.
Hı hı.
İşte arada kucağa alan ki bir dönem hani çok eskilerden işte kucağa alma alışır vesaire gibi de yaklaşımlar var.
Bizim zamanımızda öyleydi.
Çok şükür evet, yani ben bile psikolog olarak hani çocuğumu kucağıma aldığımda bana çok kucağa alıştırma dediler. Yani bunlara hiç böyle bir şey söz konusu dahi değil yani.
Bırak ağlasın, alışır derler.
Becerilerin ilk doğduğu andan itibaren geliştirilebilecek şeyler aslında. Yani eğer o çocukla o oryantasyonu diyeyim, o tanışma, hani bir annenin kendine gelme bir süreci var birkaç haftalık diyeyim.
Hı
O doğum şeyini atma. Ondan sonra direkt bebeğine yönelik yani 1-2 ayı mesela doldurduktan sonra direkt yüzü koyun yatırma. Ya bu çok önemli bir şey.
hı.
Yani boynunu hani boyun kaslarının gelişmesi, kafasını tutabilmesi açısından hep yatış pozisyonunda değil de yüzü koyun yatma fırsatı tanıma gün içerisinde. Yani bunlar ilkten birkaç saniyeye başlayıp sonra birkaç dakika olabilir.
Güzel.
Motor becerilerin, hani duyusal beceriler de çok önemli motor becerilerde. Çocuğun duyusal becerilerini de geliştirmeye bir yandan katkı sağlansın ki çocuk motor becerilerini daha iyi geliştirebilsin. Daha açık olsun buna.
Mesela duygusal beceriler.
Yani duyusal ilk aylarda zaten çok çok önemli. Mesela böyle hışırtılı kitaplar var. İşte dokunmatik hani nesneler.
Hı hı. Evet, şu an daha çok öyle şeyler.
İlk zamanlar ışıklı sesli oyuncaklar tabii ki. Hani bunda da abartmamak. Yani o biraz dikkat dağınıklığına da yol açabiliyor ilerleyen süreçte.
Hı hı.
Her şeyden en önemli şey hani onun miktarı, oranı. Hep onu söylüyorum.
Hı hı.
Yani bir iki tane ışıklı oyuncak olmasının sesli ışıklı hiçbir zararı yok. Hiçbir dikkat dağınıklığı yapmaz ki onların da işlevselleri var. Kitapları var, hikaye anlatanı var. Yani çocuğu aslında işitsel, görsel, fiziksel uyarana maruz bırakma. Bunu bilinçli şekilde yapma.
Hı hı.
Bunu bilinçli yapabilmek için de birazcık çocuk gelişimi hakkında fikir sahibi olmak lazım ki sadece neyi yapacağımızı bilmek için değil, çocukta bir gerilik olduğunu erken fark edebilmek için.
Hı hı.
Yani ben hala bir nesne eline verdiğimde tutamıyor. İşte elini hala kavrama yok. Ya da o refleksel kavrama hala geçmedi. Çünkü o da önemli yani reflekslerin bir 3 ayın sonunda kaybolması bekleniyor.
Hı.
Hala o refleksel devam ediyorsa bunu bir danışmak, doktora danışmak, uzmana anlatmak bunlar önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla hani dediğim gibi gelişimi bilip çocuğu takip etmek, işitsel, görsel her türlü doğduğundan itibaren kartlar var mesela, renkli kartlar. Çocuklarda görme duyusu bebeklerde doğumdan itibaren gelişmeye başlıyor. Yani doğan yeni bir bebek bizim gibi tüm renkleri görmüyor diye söylüyoruz. Yani uzmanlar söylüyor.
Evet.
Siyah beyaz renklere daha aşina ve şey oluyor, bakabiliyorlar. Dolayısıyla mesela ilk doğan kartları vardır. O yüzden siyah beyazdır. Hani önde şekiller vesaire. Bazen böyle şey olabiliyor. Yani o kartları işte her gün mesela birkaç saniye tutmak.
Hı.
Beşikte yatan bir çocuk da eğer yatış pozisyonundaysa yukarıdan mesela asılabilir.
Hı hı.
Dönemden yan döndürüp işte karşısına konulabilir.
Hı.
Ana kucağında mesela yatarken işte sağına soluna yapıştırılabilir, asılabilir. Hiçbir şey olmasa tutabilir anne. Hani ne anlayacak gibi yaklaşıyorsunuz ama onu gördüğünde, heyecanlanmasını gördükçe, çünkü onun için farklı bir şey, bu nedir? Yani beyninde o şu an hani sinapsler oluşuyor.
Hı.
İşte yeni bir şey görüyor, onu kodlamaya çalışıyor.
Özel gereksinimli çocuklar için motor becerileri geliştirici aktiviteler nasıl olmalıdır?
Yani yapılan çalışmalar otizmli çocuklarda, otizmi olan çocuklarda diyeyim, kaba motor ve ince motor alanında eksiklikler ve gecikmeler olduğunu gösteriyor.
Hı.
Biz de alanda çalışan insanlar olarak kesinlikle geldiğinde 4 yaşında çocuk daha ayakları yerden kesilmeden zıplayamıyor mesela. Bu normal değil.
Evet.
Motor gelişimde bilişsel gelişim eş zamanlı ilerliyor. Yani motor gelişimi çok geride olan bir çocuk ya da çok geride demeyeyim, geride olan bir çocuk bilişsel olarak süper olmuyor.
Hı. Hı.
Yani bunu da araştırmalar ortaya koyuyor.
Evet.
O sebeple mesela otizmli ya da gelişimsel geriliği olan çocukların muhakkak eğitsel programında motor beceriler yer alması şart.
Hı hı.
Bazen ailelerin tepkisi şundan olabiliyor haklı olarak.
Gittikleri önceki kurumlarda ya da aldıkları eğitimlerde tamamen motor becerilere odaklanılmış oluyor.
Hı hı.
Aile burada programında da motor beceri serpiştiğini görünce hani bazen şey oluyor, onu hani çok gerek var mı? O çok çalışıldı zaten.
Hı. Özellikle şu küp atma, şekil atma, boncuk dizme.
Evet, boncuk dizme. Bir ara çok vardı mesela ipe boncuk dizme.
He, he.
Hani doktorlar bile söylüyordu programından çıkan sanki ipe boncuk dizme eşittir otizm yapar gibi bir
Evet. He. Yani bunlar çok tepkili insanlar. Yani bu programda bu olmamalı gibi bir şey ama onun aslında çok ciddi hizmet ettiği alanlar var. Tabii ondan biraz bahsedelim.
evet.
Tabii burada miktarı önemli dediğiniz gibi. Yani program sadece <laughs> ipe boncuk dizmeden ibaretse tabii ki
Tabii yani 40 dakika ya da yarım saat 20 dakika boyunca ipe boncuk dizme yapılıyorsa o normal değil zaten.
veya sınırlı alan boyama mesela, ona da çok takılır veliler.
Sorgulanması gereken. Evet, evet, aynen öyle. O sebeple yani programın eklektik olması aslında çok kıymetli. Yani ince motorda olacak, kaba motorda olacak, bilişsel becerilerde olacak, dil gelişiminde olacak, öz bakımda olacak. Hani bazen diğer bir alan aslında bir de bir günde bunu konuşabiliriz belki. Öz bakım da çok önemli. Çünkü öz bakımda çok gereksiz görülüyor.
Hı hı.
Hani motor beceri şöyle bir şey var. Hani kendi haline bıraksa sanki çocuk büyüdükçe gelişecek bir şey gibi.
Hı hı.
Eğer çocukta bir gerilik varsa, motor gelişimde bir gerilik yani, o kendi kendine zamanla iyileşecek bir şey değil.
Evet.
Bunu net yani araştırmalar ortaya koyuyor. Kesinlikle bir müdahale ve destek şart.
Hı hı.
Onunla beraber gelişebilir ve eşitlenebilir. Bunda bir sıkıntı yok ama hani zamanla zıplar, daha 3 yaşında, şunu da işte ne bileyim 5 yaşına gelince yapar.
Hı hı.
Bunlar bir sonraki beceriler için anahtar beceriler olabiliyor.
Doğru.
Anahtar beceri olduğu için çocuk daha üst becerileri öğrenmede daha çok güçlük yaşıyor. Yani hani bu gerçekten çok önemsenmesi gereken bir şey. O sebeple programına muhakkak motor beceri gerekirse eğer bir eğitmenin, eğitimcinin kendi sınırlarını aşan derecede bir motor beceri problemi olduğunu düşünüyorsa belki gerekli hani fizyoterapistler, o alanda çalışan, işte ergoterapistler, onlardan destek alınarak da sadece hani özel eğitim programı değil, ek desteklerle de çocuğun şey geliştirilebilir ki bu ek desteklerin hiçbir zararı yok.
Hı hı. Hı. Evet.
Bazen ailenin çok mu gerekli değil mi? Çocuğu hep üstte taşıyan bir şey bu.
Evet.
Yani emin olun parklarda ben normal gelişim gösteren çocukları çok net ayırt edebiliyorum. Biraz kendi kızımdan da kaynaklı. Hani gidip bazen mesela destek alıyor sanırım. Hani jimnastiğe gidiyor diyor mesela. O kadar belli oluyor ki hani diğer çocuklarla tırmanırken yavaş yavaş ağır ağır ya da kendini kaldıramazken, zıplayamazken, işte salıncakta öne arkaya itemezken birazcık destek alan bir çocuk inanılmaz derecede hani hünerlerini sergiliyor ve bu
Hı hı. Hı hı. Bu destek de diğer bilişsel şeye de destek oluyor diyorsunuz.
tabii bilişsel becerilerin de gelişmesine destek oluyor.
Hı.
Yani çocuk yazamayan, boyamayan neyi ne kadar ulaşabilir ki? Bu hep böyle kademe kademe gibi düşünün. Çocuğun hem bilgiye ulaşımını da sağlayan bir şey, özgüveni de arttıran bir şey, beyni de şekillendiren bir şey.
Tabii.
O yüzden hani motor becerileri geride olan bir çocuk bilişsel anlamda ileride olmaz.
Hı hı.
Yani bunu bir hani net bir şekilde kafamızın bir yerinde hep bu olmalı.
Hı hı.
Ve motor beceriler hiçbir zaman kendi kendine eğer bir gerilik varsa, motor gelişimi zaten kendiliğinden bir süreci var.
Zaten gelişiyor. Hani ona olgunlaşma dediğimiz çocuk kendisi büyüyor. Ama onun dışında ekstra bir desteğe ihtiyaç, bir gerilik varsa kesinlikle destekli olması gereken bir şey.
İnce motor ve kaba motor becerilerinde aileye daha fazla bir sorumluluk verilebilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü hani bilişsel biraz daha zor olabilir ama kaba ve ince motoru aile birlikte vakit geçirerek işte parkta veya farklı aktivite alanlarında yapabilirler diye düşünüyorum ben kendimce.
Evet.
Buna biraz örnek verebilir misiniz?
Ya bu çok önemli bir yere aslında değindiniz. Çünkü bu aynı zamanda yani şey gibi düşünüyorum. Bütün gelişim alanları birbirine böyle bir zincir halkası gibi bağlı ve birini açtığınızda diğeri de açılıyor. Şimdi mesela söyleyince siz aklıma sosyal gelişim geldi.
Hı
Yani çocuk aslında kaba motor, ince motor becerilerinin ailesiyle etkinlikler yapıp planladığında, bu fırsatı değerlendirdiğinde aile bağları da bütün önemli şey.
hı hı hı.
Yani o çocuğun aklında bisiklete binmeyi babam öğretti kalacak mesela.
Tabii.
Bu onun için çok çok büyük bir şey yani. Hani ben şimdi yetişkin bir insanım. Geçmişteki hani çocukluğuma baktığımda babamın ya da annemin, ebeveynlerimin üzerimdeki o ufak şeyleri bana çok iyi hissettiriyor kendimi.
Hı hı.
Hani çünkü benimle ilgilenilmiş hissi.
Ama şöyle bir şey var Elif Hanım. Farklı gelişim gösteren bir çocuğunuz olduğunda sıradan bir anne babanın öğrettiği gibi öğretemiyorsunuz. Deniyorsunuz bir iki sefer sonra ve pes ediyorsunuz. Öğrenemiyor diyorsunuz. Onun için bu noktada eğitimcilerin eve görevlendirme yapması ve bunu nasıl yapacağını da aslında biraz aileye göstermesi çok ciddi bir fayda sağlıyor.
Kesinlikle. Yani eğitimcilerin, bizlerin yani görevi zaten sadece eğitim saati ya da dört duvar arasında bitmiyor.
Hı hı. Hı hı.
O duvarı aşınca biz aileye ulaşabiliyoruz.
Evet.
Yani ben seansta yapıyorum, ben her şeyimi yaptım, derste yaptık biz bunları, tamam. Ailede kendi düşünsün ya da yapsın gibi bir şey çok vicdani, insani gelmiyor zaten bana.
Evet. Hı hı.
Ama ne olabilir? Dediğim gibi mesela biz burada da söylüyoruz, hani scooter'ı var mı? İşte biz yaşına göre bisiklet kullanabiliyor mu? Paten var mı?
Hı hı.
Bunlar aslında hani günümüzde bununla ilgili çok araç da var zaten.
Çok.
Mesela babalar daha çok hareket temelli şeyleri zaten seviyorlar açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani böyle hoplatmalı, zıplatmalı şeyler daha çok hoşlarına gidiyor babaların.
Hı hı.
Böyle bir durumda işte mesela bisiklete binmede destek olma, onu öğretme, scooter'da, buna benzer ya da doğaya çıkma. Aslında bulduğumuz her fırsatta doğaya çıkma.
Hı hı.
Yani geçen videoda da biraz doğayı bahsetmiştim.
Evet, doğa, evet.
Gerçekten çok önemli bir şey. Yani çünkü motor beceriler deneyim ve tekrarla oluyor. Bu özel gereksinimi, bunun normal gelişimi yok.
Hı hı.
Yani deneyim ve tekrar. Ne kadar yaşıyorsa ve ne kadar onu tekrar edebiliyorsa, ne kadar deneyimleme fırsatı bulabiliyorsa o kişinin motor gibi becerileri o kadar gelişiyor.
Gelişiyor.
Özel gereksinimli çocukların evet biraz daha ısrarcı olmamız gerekiyor. Ama gelişmeyecek bir şey değil. Mesela motor gelişimde de ben özel gereksinimli çocuklarda yüzmeyi çok kolay öğrendiklerini görüyorum. Yani bizzat
Hatta bazen çok yetenekliler de çıkıyor gereğin yani gerek nörotipikten.
kesinlikle yüzme yarışması, aynen olimpiyatlara katılanlar o ayrı.
Evet, evet.
Çünkü
Masa tenisi gene keza öyle çok yetenekli çocuklar çıkıyor.
kesinlikle. Neden? Çünkü bunlar dikkat gerektiren, bir de özellikle yüzmede çocukları hep geri atan şey başlar hani korku olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Özel gereksinimli çocuklarda da tam tersi. Kendini koruma becerisinde desteğe ihtiyaç duydukları için o korku pek yok.
Evet, evet.
Oluşmamış olabilir. Dolayısıyla o suya atıyor kendini.
Bir de şu da olabilir.
Otizm çocukların mekan algısı ve yer algısıyla ilgili sıkıntı var ama suyun içerisinde o suyun şeyiyle bütün vücut ağırlığı gidiyor ya, ben ona bağlıyorum. Yani çok mutlu oluyorlar. Genelde çok mutlu oluyorlar suyun içerisinde.
Motor becerilerini geliştirilmeyecek bir şey değil dediğim gibi. Dolayısıyla bunun özel gereksinim ya da normal gelişim değil.
Evet.
Deneyim ve tekrarla olabilecek şeyler. Bunda da aile etkinliklerini hafta sonu hani yapabildiğimiz her şey doğada. Hem doğa çok esnek, şekillendirilebilir.
Hı hı.
Özel gereksinimli çocuklar için de bir fırsat. Tabii büyük şehirlerde biraz daha sıkıntı ama imkansız değil.
Değil.
Yani parklar var gerçekten hani çok güzel bir şekilde şey yapılabilecek, vakit geçirilebilecek.
Hı hı.
Bununla ilgili yani bazen doğada normal becerileri öğretmek bile daha kolay olabiliyor.
Evet. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Başka bir uzman videosunda yeniden buluşmak üzere. Sizlerin de ilgisini çeken, merak ettiğiniz konular varsa açıklama yazabilirsiniz. YouTube'dan, Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. İyi günler dileklerimizle.